PAMPAL'DAN kritik uyarı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde çarşamba gece saatlerinden bu yana ard arda meydana gelen depremler Bandırma'da da hissedildi. Vatandaşlarda endişe yaratan sarsıntılar sonrası jeoloji uzmanı Profesör Doktor Süleyman Pampal bölgedeki hareketliliği değerlendirerek hem mevcut durumu hem de olası büyük tehlikeyi anlattı. Pampal, Sındırgı'daki depremleri anormal bir durum olarak nitelendirdi ve özellikle Girit-Rodos hattına dikkat çekti. Anormal bir durum yaşıyoruz. on beş bini geçtiğini tahmin ediyorum. Her gün dört beş arası deprem oluyor. İki tane altılık deprem yaşadık. Benzeri bu yıl içinde Ege içinde oldu. Aynı fay hattı değil ama bu fırtınalar altındaki gerçek Afrika levhasının uç kısmı derinlere indikçe magmaya yaklaşıyor ve eriyen cisimde yükselme gösteriyor. Şimdi doğuya doğru kaydı. Magmatik aktiviteye bağlı sismik aktivite olarak kendisini gösteriyor. Gelecek için kaygı verici bir durum söz konusu, dedi. Profesör Pampal, Sındırgı'daki hareketliliğin uzun sürmeyeceğini ancak asıl tehlikenin Girit-Rodos hattında olabileceğini ifade etti. Girit-Rodos hattında yedi ila sekiz büyüklüğünde deprem üretme potansiyeli var. Bu bölge tarihsel olarak büyük depremler üretmiş bir alan. Bu yaşananlar büyük bir depremin hazırlığı olabilir değerlendirmesinde bulundu. Pampal ayrıca Bandırma'dan Sakarya'ya uzanan kırılmamış fay hattına da dikkat çekti. Bandırma'dan Sakarya'ya kadar uzanan bir fay hattı var. Simav fayı normal bir fay. Deprem fırtınaları genellikle aylarca sürebiliyor ama buradakilerin daha uzun süreceğini düşünmüyoruz. Ancak Konya'dan Karaman'a kadar uzanan fay zonunda çok sayıda kırılmamış segment var. Bunların kırılması altı ve üzeri depremleri tetikleyebilir diye konuştu. Son günlerde artan sarsıntılar Bandırmalı vatandaşlarda da tedirginliğe yol açarken uzmanlar bölgedeki sismik hareketlerin dikkatle izlenmesi gerektiğini vurguluyor.